Emrah ve Topların Odası. Yeni bir hikaye başlıyor. Emrah odasına doğru gidiyoruz. bin dokuz yüz seksen sekiz Ostinpel'de Emrah Potter'ın yanına gidiyoruz. Odasından içeriye girdik. Bir am kokusu geliyor içeriden. Pencerenin içinden bir bakalım ve girdik. Oğlum benim, oğlum. Şimdi sikici yapacağım. Sikici. Oğlum benim. Ha, hayatım siktim seni. Lan oğlum siktir git amına koyayım. Kapat seni amcık oğul amcık. Şerefsiz. Ulan orospu çocuğu aynen bok gibi konuşuyorsun. Oh, amcamdan da sik parası isteyeyim bari. Hmm, benim canım oğlum. Teyze amcam geldi mi? Ne lan bu? Yine ne istiyorsun? Karı mı sikeceksin? Evet amca, para lazım. Lan daha yeni verdik amcık. Ama karı sikemedim daha yeni. Sikeceğim şimdi, söz veririm sikeceğim. Lan daha siktin, yeter artık. Oğlum sikecek biraz daha. Siktir git başımdan amcık. Ama ama amca lütfen, bu son. Amca lütfen. Oğlum siktir git.